Derde düştü bugün başım, zora düştü benim başım. Haram oldu yediğim aşım, zehir oldu ekmeğim aşım. Yanımda yoksun kardeşim, sormaz oldun sen yoldaşım. Gelmez oldun sırdaşım, sormaz oldun sen kardeşim. Düşme düşme dostum düşme, sağlam tutun ne olur düşme. Düşme düşme can dost düşme, kayım tutun aman düşme. Namertlere boyun eğip, sakın ola kendine küsme. Hal bilmeze derdini deyip, yarınlardan umutu kesme. Arife söyle sözünü, dervişe söyle sözünü. Anlatır işin özünü, ağlatmaz iki gözünü. Cahilden medet bekleme, sen ondan medet bekleme. Alevler yürek közünü, söndürmez yürek sızını. Düşme düşme dostum düşme, sağlam tutun ne olur düşme. Düşme düşme can dost düşme, kayım tutun aman düşme. Namertlere boyun eğip, sakın ola kendine küsme. Hal bilmeze derdini deyip, yarınlardan umutu kesme. 99 yaran olsa, 99 yaran olsa, birini deme sahte dosta, sakın deme yalan dosta. İpekten tül gösterir, çulu ipek gösterir. Sarar seni çürük posta, sarar seni çürük posta. Düşme düşme dostum düşme, sağlam tutun aman düşme. Düşme düşme can dost düşme, kayım tutun ne olur düşme. Namertlere boyun eğip, sakın ola kendine küsme. Hal bilmeze derdini deyip, yarınlardan umutu kesme. Aslının sözünü dinle, yarınlardan umutu kesme. He mi?